Sonra bu şişenin yerine de
Biz keşke fazladan tavuk falan alaydık, sonradan da yapardık.
Tavuk yediniz mi, yemediniz mi?
İyi olurdu ama.
Yo, fazladan alsaydık biz kaç kilo?
Aldık da 4 kilo yetmedi.
Ya yarın baban gidiyor ya.
Bir hafta yetmiyor baba, bir hafta 24 kilo yetmiyor işte.
İşte bundan sonra daha da tedarikli olmak lazım.
Onu bir 10 kilo alacaktık onu bize.
Ya bu ateşte daha kuzu çevirecek ya.
<laughs> Ayıyı avlayak, ayıyı çevirek gidelim.
He? Ayda da kuvvetli et vardı ha.
Yok, bir elik yakalayaydık.
Sincap mincap vardı.
İşte onu yapamak, o yasak o.
Elik olsaydı iyi olurdu bak.
O yasak
O yasak mı?
Yasak mı?
o.
Hadi ya.
<laughs> Ayı yasak değil herhalde.
Cezası neydi onun?
183 milyar.
Oo.
Neyin?
Lan gider inek alırız onun para. 183 bin lira cezası var.
İnek mi? İneği buradan nereden bulacağız abi burada başka
Cabir senin elbise niye öyle ıpıl ıpıl ışılıyor ya?
Ha?
Senin elbise ıpıl ıpıl ışılıyor.
Hani ya?
Allah Allah.
Hani nerede?
Ne bileyim?
AK'de.
Hani ya? Ateşten mi?
Bunlar birkaç tane sincap avlasa
Bilmiyorum ki.
Furkan şurada mısırlar vardı oğlum.
sincap yesek. Nerede?
Mısırları yavaş yavaş getir.
Aha şu poşette getir buraya, ben açayım onları.
O kallı mı ki ha? Kaç tane var?
Var var.
O iyi.
Değil mi?
Fittirik.
Yenge.
Buradan bir şey közlenmez.
Bunu da közlemeyeceğiz.
Niye közlenmez ki?
Bunun külünü alacağız.
Niye közlenmez ki bunlar?
Oğlum plastik o.
Plastik mi?
Plastikte bir şey mi olur?
Odun atarız, plastik olmaz, odun olur.
Bu ne ya? Fındık.
Fındık mı? Fındık da közleyek.
Bizim köy mısırından da var ya lan bunun içinde.
Bittirik.
Mısırları göstersene be.
Ha, dur.
<laughs> Mısırcı.
Evet, mısırlarımız burada. Şöyle gösterelim. Evet.
Hı.
Hay maşallah.
Mis gibi mısır.
Hay maşallah.
Şöyle.
Oo.
Birazdan ateş kollasın da. Bak odunlar burada duruyor. Mısırın odunları ayrı.
Çok güzel bir mısır yiyeceğiz.
Ne oldu, biz şey yapmıyoruz mu ya burayı? Hani yapacaktık?
Yarın
Mısırı tut yukarı az.
O zaman yağla.
şöyle.
Şöyle kendine doğru tut.
Şöyle mısır. Güzel mısır.
Oo.